Merhaba, bugünkü konumuz adeta bir tarihi dedektiflik hikayesi. Devasa taş anıtlar, tamamen gizemli bir alfabe ve kaybolan bir imparatorluğun sırlarını çözmek için verilen o inanılmaz yarış. Hadi başlayalım. İşte bu. Bu güçlü uyarı Moğolistan bozkırlarının tam kalbinde dev bir taşa kazınmış. Düşünsenize, bir Göktürk Kağan'ı halkına sesleniyor ve bu mesajın sonsuza kadar kalmasını istiyor. Ama işte ilginç olan şu ki, bu mesaj bin yıldan fazla bir süre sessizliğe gömüldü. Peki bunu kim yazdı? Ve daha da önemlisi, biz onu okumayı nasıl başardık? İşte şimdi bu inanılmaz keşif ve deşifre hikayesine dalıyoruz. Her şey altıncı ve sekizinci yüzyıllar arasında Orta Asya'ya hükmeden o güçlü göçebe imparatorlukla, yani Göktürklerle başlıyor. Bugünkü Moğolistan'da Orhun Vadisi'ne gidiyorsunuz ve bir bakıyorsunuz devasa taş anıtlar, steller. Üzerleri de tamamen kendilerine özgü runik bir alfabeyle kaplı. Ama bunlar sakın yanlış anlaşılmasın, öyle sıradan mezar taşları falan değil. Hayır, bunlar Türk dilinde yazılmış ilk büyük siyasi vasiyetnameler, ilk tarih anlatıları. Adeta geçmişten bize doğru uzanan can canlı bir ses. Ve işte asıl gizem de burada başlıyor. Bakın, Göktürkler bu yazıtları milattan sonra yedi yüz otuz beş civarında dikiyorlar. Ama çok kısa bir süre sonra yedi yüz kırk dörtte imparatorluk yıkılıyor. Alfabe de haliyle kullanımdan kalkıyor ve sonra tam bin yıl süren dev bir sessizlik. Burunların ne anlama geldiğini kimse bilmiyor, dünya için tamamen kayıp. Peki bu bin yıllık sessizliği kim bozdu? İşte hikayenin bu kısmı gerçekten çok ilginç. Bu taşları çözme yolculuğu bir arkeologla falan değil, İsveçli bir subayla başlıyor. Yıl bin yedi yüz dokuz, Johann von Strahlenberg adında bir subay Ruslara esir düşüyor ve Sibirya'ya sürgüne gönderiliyor. İşte orada bu garip runik yazıtları görüyor ve onları bilimsel olarak belgeleyen ilk Avrupalı oluyor. Düşünün, tam on üç yıl sürgünde kalıyor ve sonra çalışmalarını yayınlıyor. İşte bu yayın Avrupa'daki akademisyenlerin dikkatini bu gizemli yazılara çekiyor ve uluslararası bir merak dalgası başlıyor. Ve bu merak on dokuzuncu yüzyılda tam bir yarışa dönüşüyor. bin sekiz yüz seksen dokuzda bir Fin keşif heyeti bölgeye gidip yazıtların çok detaylı kopyalarını çıkarıyor. Hemen ardından bin sekiz yüz doksan birde bu sefer de Vasily Radloff liderliğindeki rakip bir Rus ekibi oraya varıyor. bin sekiz yüz doksan ikide her iki ekip de bulgularını yayınlayınca akademik dünyada adeta bir çılgınlık başlıyor. Artık ellerinde güvenilir kopyalar var. Soru şu, bu antik şifreyi ilk kim kıracak? Peki bu şifreyi kırmanın yolu neydi? Cevap, anıtların kendisinde, göz önünde duran çok önemli bir detayda gizliydi. Yazıtların birçoğunda sadece o bilinmeyen runik alfabe yoktu, yanında bir de Çince metinler vardı. İşte bu noktada Danimarkalı bir filolog, yani dil bilimci olan Wilhelm Thomsen sahneye çıkıyor ve şunu fark ediyor.
Çince metin zaten biliniyor, okunabiliyor. O zaman bu metin tıpkı Mısır hiyerogliflerini çözen Rosetta taşı gibi bir anahtar olabilir. Ama Thomson'ın asıl dehası burada ortaya çıkıyor. O sadece tahmin yürütmüyor. Adeta bir dedektif gibi parlak ve çok mantıklı bir yöntem izliyor. Peki Thomson ne yaptı? Yöntemi gerçekten bir ustalık eseri. İlk olarak Çince metinden anıtın Kül Tigin adında bir prense ait olduğunu biliyor. Yani elinde bir özel isim var. Hemen runlar arasında tekrar eden ve Tigin olabileceğini düşündüğü bir deseni buluyor. İşte bu ona T, G ve N seslerini veriyor. Bu bir başlangıç. Sonra diyor ki bir hükümdarın adının yanında ne yazar? Muhtemelen kendi halkının adı. Türk. Çince'deki söylenişinden yola çıkarak bu kelimeyi de buluyor. Sağlamasını yapmak için bir de o dönemin en kutsal ismini, yani gök tanrı, Tengri kelimesini arıyor ve onu da buluyor. İşte bu kilit harfler bir kere çözülünce alfabenin geri kalanı adeta bir çorap söküğü gibi geliyor. Ve sonunda on beş Aralık bin sekiz yüz doksan üçte Thomsen müjdeyi veriyor. Alfabe çözülmüştür. Bakın bu an çok kritik çünkü Thomson o gün kaybolmuş bir imparatorluğa sesini geri vermişti. Ve işte o an itibariyle kaydedilmiş en eski Türk dili olan bu kadim yazı sistemi bin yıldan fazla bir sürenin ardından yeniden okunabilir hale gelmişti. otuz sekiz kırk harften oluşan ve genellikle sağdan sola yazılan bu alfabe artık bir sır değildi. Peki o kadar uğraştan sonra bu taşlar konuştuğunda ne dedi, bize ne anlattılar? Karşımıza destansı savaşlar, siyasi ihanetler ve liderlik üzerine inanılmaz derin tavsiyeler çıktı. Mesela bizzat Bilge Kağan'ın kendi ağzından duyuyoruz, zengin bir milletin başına geçmedim diyor, İçeride aşsız, dışarıda giysisiz, perişan bir milletin başına geçtim. Ve ekliyor, kardeşim Kül Tigin ile birlikte çalıştık, millet yok olmasın diye seferler düzenledim. Bu kuru bir tarih metni değil, bu bir liderin birinci ağızdan kendi mücadelesini ve zaferlerini anlatması. Onların kendi sesini duyuyoruz. İşte bu işin en can alıcı noktalarından biri. Çünkü bu yazıtlar sayesinde ilk defa tarihsel bir karşılaştırma yapma şansı bulduk. Bir yanda Çin kaynaklarının anlattığı Göktürkler var. Onlara göre vahşi, göçebe barbarlar sınırda yönetilmesi gereken bir tehdit. Diğer yandaysa yazıtların yani Göktürklerin kendilerinin anlattığı bir hikaye var. Onlar diyor ki biz Gök Tanrı'dan görev almış bir milletiz. Bizim için en büyük tehdit dışarıdan değil, kendi içimizdeki bölünmeler ve Çin'in lüks yaşamının cazibesi. Hayatta kalmak için kendi töremizi, kimliğimizi korumalıyız. Bu iki bakış açısı arasındaki fark muazzam. Peki bu alfabe sadece bu dev anıtlara mahsus bir şey miydi? Sadece Kağanlar mı kullanıyordu? Arkeologların buldukları hikayenin çok daha geniş olduğunu gösteriyor. Bu yazının sandığımızdan çok daha yaygın olduğu ortaya çıktı. Nerelerde mi bulundu? Gümüş kapların, bronz aynaların üzerinde, altın ve gümüş sikkelerde, parmak yüzüklerinde, hatta çömleklerde, kiremitlerde ve mağara duvarlarına kazınmış halde bile bulundu.
Yani bu ne demek? Yazı sadece imparatorluk sarayının tekelinde değildi. Gündelik hayata da sızmıştı, toplumda kullanılıyordu. E, bu alfabenin mirası Orhun Vadisi'nde de kalmadı. Etkisi o kadar uzağa yayıldı ki, mesela Macaristan'da erken modern döneme kadar kullanılan ve Sekel Runik yazısı olarak bilinen ilişkili bir alfabe daha var. Yani bu kadim runelerin mirası doğduğu topraklardan binlerce kilometre uzakta yüzyıllar boyunca yaşamaya devam etmiş. Sonuç olarak Orhun yazıtlarının hikayesi bize şunu gösteriyor: bir ses bin yıl boyunca susturulsa bile doğru anahtar bulunduğunda bir gün yeniden konuşabilir. Onlar geleceğe bir mesaj bırakmak için mesajlarını ebedi taşlar üzerine kazıdılar. Bu gerçekten de etkileyici. Peki ya biz? Biz bundan bin yıl sonraki bir dünyaya hangi mesajları bırakıyoruz? Dinlediğiniz için teşekkürler.